Herkese selamlar. C eğitim setimizin dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte assignment operator'lara bir örnek vereceğiz. Şimdi bir uygulama yapalım. Bir akılda kalsın. Gerçekten atama operatörlerini öğrenebildik mi, öğrenemedik mi diye ve nerede kullanırız onu görelim. Bu yüzden bir örnek verdim. Dedim ki bir problemimiz var şu anda. Kullanıcıdan dört basamaklı bir sayı alalım ve bu sayının rakamlarını toplayan bir program yazalım dedim. Madem bunu yapmak istiyoruz, o zaman atama operatörlerine kesinlikle ihtiyacımız olacak ve iyi bir örnek de olacak. O halde ben ilk önce gelip madem dört basamaklı bir sayı alıp bunu rakamlarını toplayacağım. O zaman böl, parçala ve yönet yöntemine başvuracağım. Ne yapacağım? İlk başta variable'larımı tespit edeceğim. Ben neyi kullanacağım? İlk önce integer veri türünden ben bir tane sayı almak zorundayım. MyNumber adında bir variable oluşturdum. Sonra benim programı yazabilmem için bölme işlemi yapacağım. Çünkü analiz ediyorum ben bunu nasıl yaparım diye. Ve bölme işlemi yapacağıma göre bölmedeki bölüm ifadesiyle kalan ifadesini alacağım. O halde bunlar için de bir variable oluşturuyorum. En sonunda da toplam için sum diye bir variable oluşturuyorum. İlk başta toplamımız sıfıra eşit olsun. Henüz bir toplama işlemi gerçekleştirmedik. Bu yüzden sıfıra eşit olsun. Birazdan, birazdan toplama işlemi yaptıkça içerisine dahil edip ekleyeceğiz. O halde ikinci yapmam gereken işlem ne? İlk başta kullanıcıdan bir dört basamaklı sayı girmesini isteyeceğim. Adım adım ilerliyoruz ve kullanıcıdan dört basamaklı bir sayı girmesini isteyeceğiz ve bunun myNumber variable'ına boşaltacağız. Onun içerisine ekleyeceğiz. Şimdi asıl algoritmamızı yazacağımız yere gelelim. Bunu da benim size tabii ki anlatmam gerekiyor. Şimdi bölme işlemini size hatırlatmak istiyorum. O yüzden burayı yazacağım. Bölme işlemimize şu şekilde bölünen sayı, bunu bölen bir sayı var. Bunun sonucunda bir bölüm elde ediyoruz ve en nihayetinde kalan bir sayı varsa şurada en alta yazıyorduk. İşte bu yüzden ben şurada bölüm, kalan, toplam ve sayımın kendisi, yani bölünen aslında şuraya da bölünen de diyebilirdik aslında. Bölünen sayı bu dört basamaklı sayımız. Bölüm, kalan adında variable'larımızı oluşturduk. Şimdi ilk yapmam gereken şey ne? dört basamaklı bir sayı var karşımda. Örnek vereceğim. Rastgele sallayacağım. Diyeceğim ki örneğin dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir. Ben bunu ilk önce böl parçala ile her bir rakamı almalıyım. Aldıktan sonra toplamalıyım, değil mi? Programımın amacı bu. O halde ben gelirim. İlk önce bunu bine bölerim. Niçin bine böldüm? Çünkü şuradaki ilk buradaki ilk şuradaki bir, iki, üç, dördüncü basamağı alabilmek için. Dördüncü basamağı almamın tek yolu bunu bine bölmem. Böylelikle dokuz ile çarpacağım. Bakın dokuz çarpı bin, dokuz bin.
Ve geriye ne kaldı? sekiz yüz yetmiş bir. Bakın ilk rakamı bulduk. Güzel. O halde ben geleceğim. İlk işlemim şu. Benim sayımı bine bölüp şuradaki bölümü alıp bölüm adındaki variable'a atamak. Çünkü artık buradaki, buradaki değerleri alıp toplatacağım tek tek. Tamam. Ne yaptığımızı anladınız. Hemen geleyim hızlı bir şekilde kodlarımı yazayım. Şimdi kontrol edelim. Gerçekten programımız bunu yapıyor mu? Diyorum ki my number'ı, yani dokuz bin sekiz yüz yetmiş biri örneğin bine böl ve bölüme at. Bakın bölüm neymiş? dokuz. dokuzu bölüm adındaki variable'ın içerisine atacak. Güzel. Sonra sum adındaki bir variable'ım vardı. Onu sıfıra eşitlemiştim hatırlıyorsanız. Toplamları burada topluyoruz. Çünkü ne, ne bir program bizden neyi istiyor aslında? dokuz artı sekiz artı yedi artı biri bulmamızı istiyor. Yani dokuz, sekiz daha on yedi, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş sayısını ekrana yazdırmamı istiyor. O halde ben dokuzu buldum ve bunu da toplamın içerisine attım. Bakın artı eşittir neydi? Sürekli topluyordu. Ben artık bulduğum her rakamı şurada toplatacağım ve ekrana en sonda neyi basacağım? Sum'ı basacağım. Sum variable'ını. Çünkü ben artık istediğim gibi tüm rakamları toplamış olacağım. Şimdi benim şuradaki kalan diye bir variable'ım var. Niçin bunu yaptım? Bunu da dedim ki dokuz bin sekiz yüz yetmiş biri, yani my number neyse artık onu bine, onun bine bölümünden kalanını kalana yazdır. Bine bölümünden kalan ne? sekiz yüz yetmiş bir. Yani kalana ne yazıyor? sekiz yüz yetmiş bir. Şuradaki bölüm ise dok-, şu, şu, şurası dokuz oldu. Bakın şurası dokuz. Şurasını ilk defa dokuz eklediğim için içerisinde sıfır var. sıfır artı dokuz oldu. O da sıfıra eşittir. Ay, o da dokuza eşittir. Şurası ne oldu? Kalanımız ne? Şuradaki örneğimize göre kalanımız da sekiz yüz yetmiş bir oldu. Bak şu anda kalanımız sekiz yüz yetmiş. E ben devam etmeliyim. Şu an dördüncü basamağı buldum. Şöyle göstereyim size. Şurada dördüncü basamağı bul dedik. Dördüncü basamağı bulduk. Şimdi bunun aynısını kopyalıyorum. Şimdi benim üçüncü basamağı bulmam gerekiyor. Geliyorum aşağı. Üçüncü basamağı bulacağım. My number'ımın değeri artık benim için, benim için artık my number'ımın değeri önemli değil. Yeni bölüme neyi ekleyeceğim? Kalanı, kalan variable'ın içerisindeki değeri yüze böleceğim. Bunu bölüme atacağım. Burası yine değişmeyecek. Kalanı şurada Kalan ifademe modunu alacağım. Diyeceğim ki yüze bölümünden kalan kaç? Ondan sonra tekrardan gelip şurada ikinci basamağı bul, birinci basamağı bul diye gideceğiz. Şimdi kontrol edelim ne yaptık. Şu an geldik. Dedim ki kalanı yüze böl. Kalan kaç? sekiz yüz yetmiş bir. sekiz yüz yetmiş biri yüze böldüm. Dedim ki artık bunu sekiz ile çarpacağım. Mecbur. Şurası sekiz yüz, şurası yetmiş bir. Gördüğünüz gibi sekiz sayısını da buldum. Benim sayımın şuradaki üçüncü basamağını da buldum. sekiz değil mi? Bölüm. O halde şuraya ne yazıyor? Şurayı aslında sekiz buldum ve sekizi bölümün içerisine atıyorum. Sonra bölümü sum'la topluyorum. Bölümüm, eski bölümüm neydi değeri? dokuzdu değil mi? Artık geliyoruz. Diyoruz ki dokuz artı sekiz. Yani artık yeni değeri on yedi oldu. Şurada sum'ın. Çünkü bölüme eski bölümü artı eşittir diyerek toplaya toplaya gidiyorum. Bu yüzden artı eşittir operatörünü kullandım. Sonra geliyorum diyorum ki sekiz yüz yetmiş biri, kalanımız sekiz yüz yetmiş bir de hatırlıyorsanız bakın şurada en son şöyle göstereyim bakın. Şurada en son kalanımız sekiz yüz yetmiş bir. Doğru mu? sekiz yüz yetmiş biri yüze böldük, sekizi elde ettik. sekiz yüz yetmiş biri şurada yüze bölümünden kalan kaç diyoruz? Kalan da yetmiş bir. Şöyle kontrol edelim. Bakın sekiz yüz yetmiş birin yüze bölümünden kalan yetmiş bir. O halde artık kalanımızın yeni değeri yetmiş bir. Güzel. Şimdi ikinci kısmı bulmamız lazım. İkinci basamağı. Şimdi kalanımız en son yetmiş birdi. Geliyoruz. Şuraya yetmiş bir yazıyoruz. yetmiş biri ona böldüğümüzde şurada yedi sonucunu elde ederiz. Bakın yetmiş, şurada bir. Burası yedi oldu gördüğünüz gibi. O halde bakın bizim dört basamaklı sayımızın üçüncü basamağını da bizim dört basamaklı sayımızın dört, üç, ikinci basamağını da bulduk. İkinci basamağı neymiş? yedi. yediyi bölümün içerisine attık. Sonra bölümü geldik. Dedi ki toplamaya dahil et. Artı eşittir. Eski değerine yeni değerini ekle. Geldi şuraya artı dedi. Ben dedi buraya yediyi de ekleyeyim. Artık yeni değerim benim yirmi dört dedi. Güzel. Yetmez. Diyorum ki kalan kaçtı? yetmiş bir. Kalanı ona bölümünden kalan kaç? bir. O halde diyor şuraya da biri yazdır. Ve bu sonucu kalan adındaki variable'a at. Güzel. E biz zaten neyi arıyorduk? Biz şuradaki birinci basamağı da arıyorduk. E o halde birinci basamağı da bulduk. Aslında kalanı da yazdırırsak kalan bir olduğu için son basamağımızı da ele geçirmiş olduk. Bakın birinci basamağı da bu şekilde bulduk. Birinci basamak nedir? Sum'a şuradaki sum artı eşittir'i alıyorum. Buna kalanı ekleyeceğim. Çünkü kalan artık bir. Yani biz buradaki birinci basamağı da bulduk. Neyin birinci basamağını? Şu dokuz bin sekiz yüz yetmiş birin birinci basamağını da bulduk. Yani burada demem o ki diyelim bir algoritmanız var. Şöyle somut bir ifade verin ve siz bu somut Veriler üzerinden giderek bir algoritma çıkarın. Bakın biz bir algoritmamızı nasıl bulduk? Şuradaki somut ifadelerden bulduk. Geldik dedik ki ha biz demek şunu bine bölersek şuradaki ilk şuradaki dördüncü basamağı bulabiliriz dedik. Dedik ki yüze bölürsek şunu bulabiliriz. ona bölürsek şuradaki yediyi bulabiliriz. Ama nasıl? Biz bunların sürekli kalanlarını alarak. bine böldüğümde kalan kaç? sekiz yüz yetmiş bir. sekiz yüz yetmiş biri yüze böl. Bölüm sekiz, kalan yetmiş bir. yetmiş biri ona böl. Bölüm yedi, kalan bir. Böylelikle şuradaki bir, yedi, sekiz ve dokuzla biz hepsini bulduk ve sum'a toplata toplata gittik. Peki ekrana yazdığımızda gerçekten sonuç çıkacak mı? Şimdi gerçekten bunlar çalışıyor mu çalışmıyor mu öğrenmiş olacağız. Bir ifade girelim. Neydi ifademiz? Şurada verdiğimiz dokuz bin sekiz yüz yetmiş biri girelim. Bakın dört basamaklı bir sayı girdim. Enter'a bastım. Girdiğiniz sayının rakamları toplamı yirmi beş. Tamam, kapatıyorum. Tekrardan çalıştırayım. Bil-, bileceğimiz bir değer girelim. üç bin iki yüz sekiz diyelim. Bakın on, on üç, on üç sayısını vermeli bize. Enter'a tıkladığımda on üçü verdi. Gelelim tekrardan yedi bin sekiz yüz dokuz diyelim. dokuz, sekiz daha on yedi, yedi daha yirmi dört. Bize Enter'a bastığımda, Enter'a bastığımda yirmi dört sayısını vermesini bekliyoruz. Gördüğünüz üzere yirmi dört sayısını verdi. Başarılı bir şekilde çalıştı. Ha. Şimdi bizim böyle bir programımız var ve biz bunu somut bir şekilde algoritmasını çıkarmak istiyoruz. O halde gelin her zaman bu tür durumlarda işi somuta dökün. Bakın var olmayan bir dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir gibi bir değer kendi kafamdan salladım ve bunun nasıl bulacağımı burada ilk önce çözmeye çalıştım matematiksel olarak. Dedim ki ben bunu bine bölersem dokuz, şuradaki rakamı elde ederim. E o halde ben bunun bir de modunu alayım. sekiz yüz yetmiş biri elde edeyim. Onu da bir başka variable'a atayım. Sonra gelip onun üzerinden işlem yapayım. sekiz yüz yetmiş biri yüze böleyim. Sonra buradaki rakamı elde edeyim. Buradaki rakam da benim toplamam gereken rakam. Sonra modunu alayım, kalanını alayım. Sonra kalanını ona böleyim. Yine bölüm ve en son kalan neyse o da bizim son değerimiz olacak. Bunu burada ispatladık. O halde geldim. Dedim ki ilk önce sayımı bine böl. Bölümü al, topla. Bölüm bana lazım diyorum. Zaten amaçlarım bölüm. Ancak bölümü alırken bir de kalana ihtiyacım var. Niçin? Çünkü artık dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir değil de sekiz yüz yetmiş bire ihtiyacım var. Bu yüzden geldim dedim ki my number'ı bine bölümünden kalan kaç? sekiz yüz yetmiş bir. Bunu da aldım. Güzel. Artık benim my number'la işim yok. Geldim dedim ki kaç kalmıştı? sekiz yüz yetmiş bir. O halde gelecek şuraya sekiz yüz yetmiş bir yazacak. sekiz yüz yetmiş biri yüze bölecek. Bölümü sekiz olarak bulacak. Bölümü sekiz olarak buldu. Bunu bölümün içerisine attım. Sonra sum'a toplattırdım. Artı eşit diyerek toplattırdım. Zaten programın amacı bunları toplamak.
Sonra dedim ki e bana yine kalan lazım olacak. O halde sekiz yüz yetmiş biri yüze böldüğümde kalan yetmiş bir. Onu da kalan adındaki variable'ın içerisine attım. Şimdi dedim ki ikinci basamak bana lazım. Yine geldim. Kalan kaçtı? yetmiş bir. yetmiş biri ona böldüm. yedi sonucunu elde ettim. Sonra sum'a geldim ve yediyi eklettim. Eklete eklete gidiyorum. Artı eşittir operatörünün amacı buydu hatırlarsanız. Sonra kalan. Kalana ihtiyacım var. Dedim ki yetmiş biri ona böldüğümde kalan kaç? bir. Güzel. Ben birinci basamağı da aslında bulmuş oldum. Kalanım artık birinci basamağım. Şurada birinci basamağımı da gelip sum'a eklettim. Böyle toplaya toplaya götüreceğiz. O halde gelip girdiğimiz sayının rakamları toplamına sum diyerek printf ile çıktıladık. Olay bu şekilde. Algoritmasını da kurduk. Gayet basit. Sadece biraz matematik de bilmemiz gerekiyordu. O kadar algoritmamızı kurduk. İşte kullanıcıdan dört basamaklı bir sayı aldık ve bunun rakamlarını toplatarak veren programı yazmış olduk. Burada önemli olan sizin somut bir şekilde problemi ilk önce bir örnek üzerinden kendiniz yapıp hangi variable'lara ihtiyacınız olacağını hesaplatmanız ve burada atama operatörlerini iyi kullanmayı bilmeniz. Bakın artı eşittir'i iyi kullanamasaydınız buradaki en son sum değeri neyse o olacaktı. Artı eşittir'i vermeseydik bakalım ne olacaktı? Artı eşittir'i vermeseydik toplata toplata gitmeyecekti de sum'ı en son kalan kaç? bir. O zaman sum'ı da bir olarak kabul edecekti. Mesela dokuz bin sekiz yüz yetmiş biri yazdırıp enterladığımda şöyle kontrol edin, bir sayısını verdi. Demek ki atama operatörleri çok önemli. Bir şeyi toplatarak gitmek istiyorsak artı eşittir'i kullanmak zorundayız. Ya da çıkararak gitmek istiyorsak eksi eşittir'i kullanmak zorundayız. Ya da çarpa çarpa gitmek istiyorsak çarpı eşittir'i kullanacağız gibi. Bu da önemli bir örnek olsun atama operatörlerinin gerçekte nasıl kullanıldığına. Evet, bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.